Merhaba arkadaşlar. Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz.
Ve modelim şu şekilde. Evet, iğne oyası modelim bu şekilde. Şöyle arkadaşlar bakın, minik minik yaprakları ve küçük böyle kirpikleri var. Ben de bu şekilde bu yaprakları tunusla yapıp size tığa çevirdim. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane çiçeğimin arasına 7 tane tığ battı yapıyorum. İkisi yaprağa gittiği için arada 5 tane tığ battı kalıyor. Bakın burada da 5 tane yapıp bırakmışım. Şimdi yaprağımız için 2 tane daha tığ battı yapıyoruz. 1, 2, 3. İlk başlarken de aynen bu şekilde tığ battıları yaptıktan sonra sık iğne ile içine girip 3 zincir çekip hemen tığ battımızın içine sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir kapattım, tığ battım. 6 tane zincir çekiyorum. 6 zincirimi hemen çevirdim. Ortada bir tane bırakıp ikinci tığ battımın içine sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Şöyle bir zincirle düz yüzüne döndüm. Hemen sık iğne ile buraya sabitledim. Evet. Tığımda bir tane ilmek var. Şöyle aynı şekilde dibinde bir zincir ilmek aldım. Dibinde bir zincir ilmek aldım. Dibinde bir zincir ilmek aldım. Yaprağı bu şekilde tunus işiyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde ikişer ikişer alarak başa kadar şöyle çıkacağız. Evet. 4 tane ilmekle başladık. Şöyle 4 zincirimi çekip hemen bu şekilde sık iğne ile sabitledim. Şimdi arkadaşlar bu örneği kurarken alttaki 4 ilmeği eksilmemesi için 2 defa 4 yaptım. Zemin biraz şöyle sağlam olsun. İçinden girip şöyle bir zincir çektim ilk telimin içinden. Sıradaki telin içinden giriyorum. Dibinde şöyle bir zincir. 3. Sonuncu telimin içine de bakın bu şekilde girip şöyle bir zincir çektim. 4. Yine aynı şekilde ilk başta olduğu gibi 2 2 alarak başa kadar bu ilmekleri alacağım. Şöyle 2, şöyle 2. Görmeniz için yavaş yavaş da yapıyorum arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. 4 zincirimi buraya kirpik olarak.
Şimdi arkadaşlar dibine batmıyoruz çünkü eksiltme işlemi yapıyoruz sıradakine. İkinci kirpiğimizde dibine batmak yok. Yaprağımızı artık inceltiyoruz. Kesim işlemi yapıyoruz. Bakın tellerin arasına girerek bu şekilde kesim işlemini uyguluyoruz. Evet, şimdi 2 2 alarak bakın 2 2 3 olan ilmeğimi bu şekilde topladım. Şöyle 4 zincirimi çektim. Yine ilk telimin arasına giriyorum. Sabitliyorum. Yine ilk tele girmiyorum. Kesim işlemi için sonuncu yuvaya giriyorum ve bu şekilde kapattım ikisini. Kenarda 3 tane kirpiğimiz var. Şu son tepedeki yuvaya da 5 zincirden 3 tane kirpik yapacağız. Son tepenin içine sabitliyorum bu şekilde. Bir tane kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tepenin içine girip şöyle yuvanın arasına girip yani arkadaşlar. Tekrar 3. kirpik için 5 zincir kapattım. Diğer kirpiklerin yanına sabitledim. Evet. Şimdi 8 zincirle aşağıya inelim. Sıkı sıkı şöyle kalıp gibi bir zincir çekiyorum. Buradaki yuvamın içine sık iğne ile sabitledim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iki zincirimizi çekip yaprağımıza bakıtmak istiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar aynı zariflikte iğne oyasındaki gibi bu şekilde oldu. Hemen taktığım milimi iki zincirimin üzerine bir defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2 2. Yaprağın yanına hemen dal yapım işlemine başlıyorum. Yine iki zincirimi çekiyorum. Yine bir defa doluyorum ve yuvaya girdim. Şöyle 2 2 olarak aldım. 1 2 3 4 5 ve 6 zincir. Sıkı sıkı 6 zincirimi trabzanımı aralayıp arasına kapatıyorum. Bu kirpiğim için yuva oluyor. Şöyle yine iki zincir çekerek aşağı aşağı ineceğiz. Pardon. Buraya da 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. Kaç gündür dallarımızda <laughs> aşağı şekil iniyorduk. Şimdi zincirle hem dalımızı hem yaprağımızı bu şekilde aynı resimde olduğu gibi bu şekilde zincirle indim, sabitledim. Evet, dalım da bu şekilde bakın arkadaşlar. iki tane trabzanın üzerine 6 veya 5 zincirden yapacağımız bir yuva. Şimdi bir ara suyu olarak buraya bu şekilde üçer zincirden 7 tane yuva yapalım. Bir tane daha size göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada bakın dibine sık iğne yapıyorduk. O sık iğne işlemini burada da uygulayalım.
Arkadaşlar hem zinciri unutuyoruz hem sık iğneyi, değil mi? Hemen dibine bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum ki aşağı meyletmesin. Şimdi 3 zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya girip sabitledim. 1, 2, şöyle 3, sıradaki tığ battıya girip sabitledim. Bakın bu şekilde 7 tane tığ battı yapıyoruz. 7. tığ battığımızı da bu şekilde yapıp ve 6 tane zincir çekiyorum. Hemen tersine çevirdim. Burada ne yaptıysak aynısını bu yaprakta da yapıyorum. Şöyle bir tane bırakıp ikinciye 6 zincirimi kapattım. Bir zincirimi çekip döndüm. Burada biraz daha hızlanabiliriz. İkinci olduğu için arkadaşlar. Bir tane tığım da var. Şimdi biz buraya 4 tane toplayalım. 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimizi bu şekilde topladık. Yine aynı şekilde bunlar arkadaşlar şöyle 2, şöyle 2, 2 alarak 3 seferde bunu bitirdik. 4 zincir. 4 zincirimi kapatıyorum buraya, sabitledim. Aynı yere 2 sıra aynı şekilde 4 ilmek. Diğerlerin 2 sıradan sonra kesim işlemi başlıyor. Şöyle 3, sonuncu yuvaya da giriyorum. Telimin arasına da giriyorum. Şöyle dibinde bir zincir çekip ilmeğimi çıkarıyorum. Şimdi bunları ben 2, 2, 2 olarak topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Kapatıyorum 4 zincirimi buraya. Bakın şimdi buraya girmek yok. İkinci sıra yaptık. Üçüncü sırada kesim işlemi başlıyor. Şöyle bir, sonuncunun arasına da girdim. Şöyle bir. Şimdi 2 2 alarak bakın 2 2 4 zincir. Bismillah. 1 2 3 4 zincir. Kapattım 4 zincirimi kirpik olarak. Bakın son bir tane yuvamız kaldı. Oraya da giriyorum ve bir zincirimi çekip sabitliyorum. Son kalan bu yuvama da beşer zincirden 3 tane kirpik yapıyorum. Hemen sabitliyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sabitledim arkadaşlar. Tekrar 5 zincir.
5 zincirimi tutturdum. Diğerlerinin yanına 3 oldu. 8 tane sıkı sıkı zincir çekiyorum. 6, 7 ve 8. Bu şekilde sıkı sıkı 8 zincirimi çektim. Bu 6 zincirli yuvaya en dip haline sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2 zincir. Evet, yaprağımız bu şekilde. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. İnan bu güzellik yansıyor mu bilmiyorum ama çok zarif ve narin oldu. Şimdi dalın yapımına geçelim. Bir defa doluyorum. Hemen trabzana girdim. 2, 2 olarak aldım. 1, 2 zincir, bir defa doluyorum. Trabzanı aralayıp arasına girip 2, 2 olarak aldım. Şimdi buraya 6 tane zincir. Sık iğne ile sabitliyorum. İkinci dalımın arasına bu 6 zincirimi. 5 zincir çekiyorum. Zincirlerimizi sıkı sıkı çekelim. Kalıp gibi olsun arkadaşlar. Ve aynı bu ana yuvaya, 6 zincirli yuvaya kapattım. Şöyle dibine de bir tane sık iğneyi unutmayalım. Destek amaçlı. 1, 2 zincir. Hemen yine ara suyu mesafesine geçiyoruz. Tığ battı mesafesini 7 tane vermek için. Şöyle 3 zincir. Sadece başta arkadaşlar 2 çekiyorum. Şöyle biraz yakın olduğu için birbirine. Diğerleri 3 tane çekerek bu şekilde 7 tane tığ battı mesafesi veriyorum. Hemen kirpiğimi kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde 7 tane tığ battıyı veriyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bu kirpiklerin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle dalımızın üzerine yaptığımız minik tomurcuğumuzun içine girip sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 4 ve 5 zincir. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir sabitliyorum. Yine 5 zincir. Kirpiğimi buraya 5 zincir olarak yaptım. 5 zincir aynı iğne oyasındakinin büyüklüğünde. 5 zincir sabitledim. İplerimizi güzelce esnetelim yine arkadaşlar. Güzel esneyen ip daha çok iğne oyasına benziyor. Aynı zariflikte oluyor. Şöyle 5 zincir kapattım 5 zincirimi.
Şöyle bir zincirde dibine çekiyorum koparmadan. İpim sökülmesin diye bir zinciri unutmayın arkadaşlar. Şöyle bakın, dalımızın üzerinde çok hoş durdu. Hemen diğerini yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kirpiğimizin arasına, tomurcuğumuzun arasına girip 5 tane kirpik yapacağız. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi kapattım yuvamızın içine. Bu ilk kirpiğimiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci kirpiğimizi kapatıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Üçüncü kirpiğimizi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncü kirpik ve beşinci ve sonuncu kirpik. Bu şekilde kapattım arkadaşlar. Şöyle dibine hem son kapattığımın sık iğnesi otursun diye hem de koparınca sökülmesin diye bir zincirimi çektim. İpimi kopardım. Hemen ipimi yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bitmiş hali de bu şekilde. Bakın kalıp gibi oldu arkadaşlar. Şöyle ütü falan yok. Gördüğünüz gibi zincirlerin sıkı çekilmesi, tunus işinin kalıp gibi oluşu. Şöyle arkadaşlar renkleri yemeninin tonlamasına uydurmak için bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Hatta iğne oyasında arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle toz yeşil grimsi bir renkti sanırsam. O renki de çok güzel açmıştı renkleri. Arasını eğer yakın bulan arkadaşlarımız varsa şu şekilde mesela 9 yaptığında 2 tığ battı daha ileri olacak. Biraz daha açık olabilir yani. Oranın sayısına göre 5 ile yaptım. Ama tığ biliyorsunuz biraz daha iri ve kaba düşebiliyor bu şekilde. Siz ara mesafesini 7 tığ battı yerine 9 tığ battı yaparsanız biraz daha hani aralıklı olur. Evet. Modelim bu şekilde. Köyün horozları gibi arkadaşlar. Şöyle bakın. Elimi destek yapayım. Evet. Modelim bu şekilde. Bence çok hoş, çok da zarif oldu. Birebir gösterdiğim iğne oyasıyla da aynı oldu arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Dediğim gibi köyün horozları dik dik yürüyor gibi oldu. Siz de emeklerim için bana beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'da önermelerde ön plana çıkmak için sizlerin beğenileri önemli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.